Merhaba sevgili izleyiciler, T F F birinci Lig'in yirmi yedinci haftasında oynanacak maçlar öncesinde hazırlamış olduğum maç öncesi videosuyla sizlerle birlikteyim. Maçların analizine geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da yine memnun olurum. Tabii yirmi yedinci haftaya geldik. Artık geride sekiz haftalık bir periyot kaldı. Ee, zorlu e, serüvenin son virajındayız. Ee, artık hani ilk iki noktasında Eyüpspor'la Göztepe Ligi kopartma noktasına geldi ama playoff mücadelesi için, üçüncülük mücadelesi için Kocaelispor'un üst üste beş maçtır kazanamaması, üst üste hatalar yapması üçüncülük için orada bir yarışı ortaya çıkarttı. E, ligde kalma mücadelesinde evet Giresunspor'la Altay artık matematiksel olarak olmasa da psikolojik olarak ligde, lige havlu attılar ama e, ligden düşecek üçüncü takım kim olacak noktasında orada bir çekişme var. E, playoff'ta da yedincilik için bir mücadele var. Yani altı yediye kalabilmek için bir mücadele var. Böyle bir kıyasıya rekabetin olduğu, mücadelelerin olduğu e, son virajda bakalım kimler mutlu olacak, kimler mutsuz olacak e, bekleyip göreceğiz. yirmi yedinci haftanın açılış maçında yarın akşam oynanacak maçta Gençlerbirliği kendi sahasında Kocaelispor'u ağırlayacak. E, Gençlerbirliği biliyorsunuz e, geçtiğimiz hafta yeni başkanı Osman Sungur yönetiminde e, ilk galibiyetini elde ettiler deplasmanda İzmir'de Altay'la. Tabii ki e, yeni başkanın gelmesiyle birlikte futbolculara bir nebze alacaklarından ödemeler gerçekleştirildi ve Gençler Birliği'nde tabii ki e, esas problem, ben yine söylüyorum, yani Gençler Birliği'ndeki kadro kalitesiyle ilgili problem yok. Gençler Birliği'ndeki esas problem e, ekonomik problemler. Bu yüzden hatta ben ligde e, bundan bir, bir ay öncesi yapmış olduğum analizlerde Gençler Birliği'nin playoff'a kalamayacağını dile getiriyordum ki kulüpteki e, ekonomik krizden dolayı bu takım yani e, hatta ilk onun bile gerisinde kalabilir diye e, yorumlar yapıyordum. E, o yüzden Gençler Birliği'nin işi zor. E, ama tabii ki yeni başkanın e, seçilmesi ve bir nebze ödemelerin gerçekleştirilmiş olması futbolculara biraz e, kafalarını rahatlattı ve Altay'dan bir galibiyetle döndüler. E, diğer tarafta Kocaelispor var. Tabii Kocaelispor'da çok karma karışık bir durum var. Yani geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ben Tuzlaspor'a karşı e, Mustafa Gürsel'in ilk galibiyeti alacağını tahmin ediyordum ama inanılmaz bir şekilde kendi sahalarında, kendi seyircisi önünde e, mağlup oldular iki bir. Tabii ki ben saha dışındaki işte yapılan olaylara çok e, değinmeyeceğim. Yani demeçlere değinmeyeceğim. E, bazı demeçler veriliyor işte genç e, Kocaelispor'da takım bu sene Süper Lig'e çıkamazsa yönetimin e, istifa kararı alacağına yönelik. E, bilmiyorum yani bunlar hakkında şu an için konuşmak erken ama Kocaelispor'un beş maçtır kazanamaması e, taraftarı ve e, futbolcuları biraz psikolojik olarak olumsuz yönde etkiliyor. E, teknik direktör zaten Mustafa Gürsel yanlış bir tercih olduğunu e, dile getirmiştim. Bu Samsunspor'un Ertuğrul Sağlam sonrasındaki e, dönemine benziyor. E, Kocaelispor'un biraz bu dönemi.
Yanlış bir ter- teknik direktör tercihi oldu. Ben hatta dile getirmiştim. Yani e, kısa vadede başarıya gitmek istiyorlarsa daha pragmatik bir teknik direktör getirilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bu e, pragmatik teknik direktör Mustafa Gürsel'in hiç olmayacağı kanaatindeydim ve Mustafa Gürsel de açıkçası sağ sonuçları beni yanıltmadı. E, ama uzun vadeli bir plan proje düşünülüyorsa ben o noktada da ilk, en uygun tercihin Ömer Erdoğan ya da e, hani daha farklı bir teknik direktör profili olduğunu dile getirmiştim. Ama maalesef böyle bir teknik direktör tercihi de bulunmadı e, Kocaelispor ve bugün de ortaya çıkan sonuçlardan Kocaelispor'un ne kadar kötü e, sağ kenarından yönetildiğini görüyoruz. Tabii ki bu maçta iki Gürcü oyuncusu Şikirlatse ve Karaşvili olmayacak. E, ben zaten Kocaelispor'da birçok şeyin de değişmesi gerektiğini dile getirmiştim Tuzlaspor maçı öncesinde ama yine e, bazı şeylerin mesela Harun'dan asla vazgeçmemesi gerekiyor. Yani Gökhan'ın asla kaleye tekrar geçirilmemesi gerekiyor. Atilla Turan olmaması gerekiyor. Duhan orada oynaması gerekiyor. Ee, yine stoper ikilisinde e, Emir Ortakaya ve Yusuf Abdioğlu tercihlerinin devam etmesi gerekiyor. Vukovic orta sahada olması gerekiyor. Cihat Çelik orta sahada olması gerekiyor. on numara pozisyonda Amaral'dan vazgeçilmemesi gerekiyor. Beritse yine sol tarafta, sağ tarafta Kandeyaş. En uçta yani e, Barış Alıcı'yı mı artık santrafor oynatıp gizli forvet gibi bir şey yapmak e, yapılabilir? Yoksa Cem Ekinci'yi santrafor olarak gösterilip yani gizli bir forvet gibi bir e, taktik varyasyon mu denenebilir bilmiyorum ama santraforsuz bir oyun ortaya koyması gerekiyor Kocaelispor'un. Çünkü eldeki e, santraforlardan zaten Şikirlerse cezalı. E, Koku da zaten hani varlığıyla yokluğu çok da bir e, değer katmıyor Kocaelispor'a. Bu noktada e, Kocaelispor'un e, böyle bir oyun ortaya koyması gerekiyor. Maça gelelim. Maçta e, tabii Gençlerbirliği puanını otuz yediye çıkarttı. Bu maçtan da galibiyetle ayrılırsa e, playoff potası için tekrar bir ciddi aday noktasına gelecek. E, Kocaelispor ise bu maçtan mağlubiyetle ayrılırsa zaten ilk beşin bile dışında kalma ihtimali ortaya çıkabilir bu hafta sonunda. E, benim maçla ilgili temel yorumum e, Kocaelispor'un bu maçı kaybetmeyeceğine yönelik e, ama hani kazanabilir mi zannetmiyorum. E, karşılıklı gollü geçer bu maç. Yani üst olur. E, karşılıklı gol olur. Yani biraz böyle iki ikiye, iki bir, iki ikiye yakın bir maçmış gibi görüyorum. E, Kocaelispor Gençlerbirliği maçını. Gençlerbirliği Kocaelispor maçını düzeltiyorum. Diğer bir maça geçelim. E, tabii bu arada e, Gençlerbirliği ile ilgili bir bilgi de verelim hemen. E, Kayode'nin takımdan ayrıldığını dile getirmem gerekiyor. E, takıma katıldıktan sonra çok büyük ciddi katkı vermişti. Hatta Gençler Birliği'nin çıkış sürecinde üçlü ilerideki üçlü Hamilton, Kayode, Yatabare üçlüsüydü. Tabii ki devre arasında Kayode zaten takımdan ayrılmak istediğini dile getirmişti ama e, ona ödeme yapıldı. Bir nebze daha takımda tutuldu ama e, yani e, Bir yerde burukluk devreye girdikten sonra orası tam olarak düzelmiyor. Kayo da eninde sonunda takımından ayrıldı. Tabii zaten e, Gençlerbirliği de bunu düşünerek o noktaya e, Gaetan Laura transferini gerçekleştirmişti. E, o noktada Lara oynayacaktır bundan sonra. Tabii Melik Bostan'ın çıkışı da Gençlerbirliği adına artı noktalardan birisi olarak görülüyor. Diğer bir maça geçelim. E, Cumartesi günü öğlen seansında e, playoff mücadelesinde yer alan Bandırmaspor lider Eyüpspor'u ağırlayacak. Tabii Eyüpspor'un e, ligde almış olduğu dört yenilgiden birisi Bandırmaspor. Ligin ilk yarısında Bandırmaspor'a sürpriz bir şekilde kendi sahasında yenilmişti. Zaten kendi sahasında <laughs> genellikle sürpriz bir şekilde yeniliyor Eyüpspor. Ee, yine Çorum Futbol Kulübü'ne de geçen hafta sürpriz bir şekilde yenildi. Bu maçta tabii ki Caner Erkin yok e, Eyüpspor cephesinde. Caner Erkin'in yokluğu aslında çok büyük şey ifade ediyor Eyüpspor adına. Çünkü geçtiğimiz hafta mesela e, Çorum Futbol Kulübü mücadelesinde dile getirmiştim. Yani e, takımın en önemli iki kilit noktası Ahmet Kutucu ve Caner Erkin. Takım, e, Eyüpspor takımı Caner Erkin üzerinden hücum varyasyonlarını oynadığı için e, bu oyuncu olmadığı zaman o noktada oynayan Ömer Bayram Caner Erkin kadar pro, e, kalibreli bir oyuncu olmadığı için o noktada takım eksik kalıyor ve artık bu noktadan sonra takım üretemiyor. Yani topu Eyüpspor alsa da eveleme geveleme noktasına getiriyor. Yani topu o ona atıyor, o ona atıyor ama bir hücum ceza alanı içerisinde etkinlik yaratamıyorlar. E, duran toplarda zaten etkisizler. Bir sonuç ortaya çıkmıyor. E tabi Bandırmaspor dört maçtır kaybetmiyor. E, Bandırmaspor da geçen hafta Bodrum Futbol Kulübü'nü elinden kaçırdı ama ben bu kez e, hata yapmayacağını düşünüyorum Bandırmaspor'un. Bu maçta ben Bandırmaspor'un galibiyete daha yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki zaten şu anda an itibariyle sekizinci sırada e, Bandırmaspor kırk bir puanda, altmış bir puanda Eyüpspor. E, eğer ki bir hata yaparsa Bandırmaspor kendi sahasında Eyüpspor'a puan kaybında e, sebebiyet verirse İşte o zaman Bandırmaspor'un playoff ihtimali daha da azalabilir. Çünkü Gençlerbirliği de geriden geliyor. Ee, Gençler Birliği'nin olası bir Kocaelispor galibiyetinden sonra Gençlerbirliği hemen Bandırmaspor'un ensesine kadar yaklaşmış olur. O noktada Bandırmaspor'un işi biraz zor olabilir. O yüzden Gençler Birliği'nden uzaklaşmak, üst taraftaki playoff mücadelesinden kopmamak adına mutlaka sahadan galibiyetle ayrılması gerekiyor Bandırmaspor. Bu maçta ben e, galibiyete yakın olan tarafın Bandırmaspor olacağı kanaatindeyim ama maçın da alt bitme ihtimalini yüksek görüyorum. Yani bu maçta atıyorum üç gol çıkma ihtimalini çok düşük görüyorum. Zaten e, Caner Erkin'in olmadığı Eyüpspor üretken bir takım değil. Bandırmaspor zaten Hüseyin Eroğlu döneminde hiç üretken değil. Bu maç alt biter ve Bandırmaspor maçı bir sıfır e, gibi bir sonuçla ya da iki sıfırlık ya da yani iki sıfırlık bir sonuçla da kazanabilir. bir sıfır iki sıfırlık bir sonuçla Bandırmaspor kazanabilir. Ee, yani beraberlikte sürpriz olmaz yani ama Eyüpspor'un maçı kazanma ihtimalinin biraz zor olduğu kanaatindeyim. Diğer bir maça geçelim. Ee, Çorum Futbol Kulübü, Manisa Futbol Kulübü. Ee, geçtiğimiz hafta kazanan iki takım. Ee, Çorum deplasmanda e, Eyüpspor'u mağlup etti. Sürpriz haftanın sürprizini imza atmıştı. Geraldo'nun e, hani winner bir oyuncu profiliyle oynadığı bir maçta. Tabii ki orada e, maç sonunda Geraldo'nun bir e, hareketi çok konuşuldu. Kırmızı kart görmesi gerektiğine dair. Ben de o noktadayım ama e, yani sonuç itibariyle kazanan bir takım oldu e, Çorum Futbol Kulübü. Manisa Futbol Kulübü de geçen hafta Ümraniyespor'u üç ikilik bir skorla mağlup etti kendi sahasında. E, iki takım da kazanan takım. İki takımı da biliyorsunuz benim sezon başında şampiyonluk favorilerimdendi. Tabii Manisa Futbol Kulübü o noktanın çok gerisinde kaldı. Çorum Futbol Kulübü de beklentilerin altında kaldı ama kısmen e, biraz daha toparladılar. Özellikle Serkan Özbalta geldikten sonra. Sezon başında Tahsin Hoca yerine belki Serkan Özbalta ile maçı, sezona başlamış olsaydılar bugün farklı şeyler de konuşuyor olabilirdik belki Çorum Futbol Kulübü adına ama ben bu maçta e, Çorum Futbol Kulübü tribünlerinin dolması gerektiğini düşünüyorum. E, zaten hani geçen hafta Eyüp deplasmanında kazandıktan sonra bu hafta ciddi bir taraftar kitlesinin maça gelmesini e, bekliyorum. En az on bin kişi oynaması lazım Çorum Futbol Kulübü'nün. Ve bu maçta da Çorum Futbol Kulübü'nün şu anda an itibariyle puanı e, kırk iki noktasında, otuz bir puanlı Manisa Futbol Kulübü. Çorum Futbol Kulübü'nün bu maçı kazanarak e, puanını kırk beşe yükselterek Kocaelispor'la puanını eşitleme noktasına geleceği kanaatindeyim. Bakalım bu maç nasıl sonuçlanacak, bekleyip göreceğiz. Diğer bir maça geçelim. Pazar günü maçlarına. E, hayır özür diliyorum. E, Cumartesi günün son maçı Göztepe Keçiörengücü. elli beş puanlık Göztepe otuz bir puanlık Keçiörengücü'nü ağırlayacak. Maçın üzerine çok konuşulacak bir şey yok. Keçiörengücü zaten puanı otuz bir noktada ve hani e, alt taraftan çok e, biraz uzaklaşmış durumda. E, yedi puanlık bir fark var. E, Göztepe zaten e, artık adım adım şampiyonluğa gidiyor. Biliyorsunuz ben geçen hafta Göztepe'nin Urfa deplasmanında puan kaybı yaşayacağını ta- söylemiştim ama e, yani çok etkili bir oyun olmasa da bir sıfırlık bir skorla e, gol attıktan sonra skoru koruyarak sahadan galibiyetle ayrıldılar. E, ben bu maçta da Göztepe'nin kendi sahasında seyircisi önünde Keçiörengücü'nü mağlup edeceğini ve puanını elli sekize yükselterek üçüncü ile arasındaki puan farkını koruyacağı ya da açacağı noktasında düşünüyorum. E, adım adım şampiyonluğa gidiyor zaten Göztepe. Belki yani ben şunu da söyleyebilirim. Göztepe Eyüpspor'da geçerek yani ligi lider de bitirerek Süper Lig'e çıkma ihtimali ortaya da doğabilir ilerleyen haftalarda. Diğer bir maça geçelim. Pazar günü maçlarına, e, haftanın en önemli maçlarından birisi Bodrum Futbol Kulübü ile e, Boluspor arasında. İki tane e, playoff hattında yer alan takım. E, Bodrum Futbol Kulübü'nün puanı kırk iki, e, Boluspor'un da e, düzeltiyorum. Bodrum Futbol Kulübü kırk üç, Boluspor kırk iki puanda. Aralarında sadece bir puanlık bir fark var. E, tabii ki Bodrumspor e, son haftalarda kötü giden bir seri içerisinde. Boluspor ise e, geçen hafta Giresun'u mağlup ettiler. E, tabii onlar da iki haftadır kötü oyun var Boluspor'da. Yani Göztepe maçında zaten hani bir ben Göztepe'yi mağlup olacaklarını tahmin etmiştim ama Giresunspor'u e, farklı geçerler diye tahmin ediyorum ama Giresun maçında da kötü oyunu gördükten sonra e, ben Bodrum Futbol Kulübü maçında Bodrum Futbol Kulübü'nün daha e, avantajlı olacağı kanaatindeyim. Bodrum Futbol Kulübü'nde Celal Dumanlı yok ama e, Gökdeniz'de Kenan Özer geri dönüyor. E, ben Gökdeniz ve Burak Çoban ikilisinin bu maçta fark yaratarak e, Bodrum Futbol Kulübü'nün bu maçtan galibiyetle ayrılacağı kanaatindeyim. Zaten hani Burak Çoban, Gökdeniz ve Kenan üçü birlikte oynadıkları zaman Bodrum Futbol Kulübü'nün ilerideki hücum hattı çok e, hızlı ve kreatif oyunculardan oluşuyor. Savunma arkasında çok fazla koşu yapan oyunculardan kurulu oluyor. E, Bolusporlu oyun, savunma hattı evet çok hızlı oyunculardan kurulu. Nabi Olare olsun, e, Onur Ulaş olsun, Posmak hava toplarında etkili ama e, savunma arkasına adam kaçırma konusunda e, biraz o noktada problemli olan bir takım Boluspor. Bu maçta ben Bodrum Futbol Kulübü'nün sahadan üç puanla ayrılacağı kanaatindeyim pazar günkü maçta. Ee, diğer bir maça geçelim. Erzurum Futbol Kulübü Tuzlaspor. Tabii ki Tuzlaspor açısından çok kritik bir maç. Tuzla, Tuzlaspor puanını yirmi yediye getirdi. Bekir İrtegün'ün öğrencileri. Diğer tarafta otuz dört puanlı Erzurum Futbol Kulübü. Erzurum'da geçen hafta sürpriz bir şekilde Keçiörengücü deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Bu maçla ilgili yani yorumum e, ben maçın alt bitme ihtimali. Yani Erzurumspor maçları olduğu zaman artık klasik alt biter diye yorum yapıyoruz. E, zaten hani iddia artık Erzurumspor maçlarında alt oranını çok düşük veriyor. E, Erzurumspor e, bu maçı ben Tuzlaspor'a karşı kazanacağı kanaatindeyim. E, Eren Tozlu'nun da önderliğinde maçı yani bir sıfır ya da iki birlik bir sonuçla kazanacağı kanaatindeyim. iki bir olmaz ama iki bir olursa üst olur. <laughs> O zaman e, istatistik bozulur Erzurum Futbol Kulübü açısından. Ben bir sıfır bu maçı kazanma ihtimali yüksek görüyorum Erzurum Futbol Kulübü'nün. E, Tuzlaspor'da yani bu mağlubiyet tabii ki olası bir mağlubiyet Tuzlaspor'u zora sokabilir. Çünkü Şanlıurfaspor'un büyük ihtimal e, Giresun deplasmanından galibiyetle döneceğini düşünecek olursak Tuzlaspor yine ateş hattına gitmiş olabilir. E, diğer bir maça geçelim. Tabii ki e, Giresunspor Şanlıurfaspor maçı. yedi puanlı Giresunspor yirmi dört puanlı Şanlıurfaspor ağırlayacak. Şimdi Şanlıurfaspor'da durumlar kritik. Cihat Arslan e, yönetiminde. Ben geçen hafta biliyorsunuz Şanlıurfaspor Göztepe maçını yorumlarken e, futbolcuların e, biraz birlikte oynama alışkanlığına ihtiyacı var. Futbolcuların biraz birlikte vakit geçirmeye ihtiyaçları var. Çünkü futbolcuların hepsi, bakın Şanlıurfaspor'un e, futbolcu kadrosuna şöyle bir bakacak olursak e, isimli oyuncular, yani hemen hemen hepsi isimli oyuncular. Yani bugün baktığımız zaman Marco Paşa olsun, e, yani Aldair olsun, Dening olsun, e, yine orta sahaya baktığımız zaman işte o noktada oynayan oyuncular olsun. E, yani bu oyuncuların hiçbiri kötü oyuncu değil yani. Ya Yusuf Emre Gültekin ligin ilk yarısında e, Kocaelispor'la şampiyonluk mücadelesi veriyordu. E, geçen sezon Samsunspor'la şampiyon olmuş takımın futbolcusu. Keza yine Ümraniyespor'da şampiyonluk yaşadı Yusuf Emre Gültekin. E, yine bakıyorsunuz e, hani Cumali Bişi yıllardır bu ligde oynayan futbolcu. E, Bakıyorsunuz işte defans hattı yine tecrübeli oyunculardan kurulu. Ee, Ümit Kurt gibi, e, yine Semih Karadeniz gibi. Yani kötü oyuncu aslında göremiyorsunuz baktığınız zaman birer birer Şanlıurfaspor'da ama futbolcuların birbiriyle oynama alışkanlıkları yok. Biraz toplama takım gibi oldu. Tabii bunları biz yedi yıl öncesinde hatırlayacak olursanız yedi yıl önceki Şanlıurfaspor'un temel problemi de buydu. Yani o noktada işte Şanlıurfaspor'da e, Sercan Yıldırımlar falan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da yine böyle toplama takım yapılmıştı. Çok kalibreli oyuncular gelmişti ama o dönemde yine ligden düşmüşlerdi. Sanki böyle bir sezon, yani yedi yıl önceki sezonu yaşıyormuş gibi. E, yedi yıl önceki sezonu yaşıyormuş gibi Şanlıurfaspor. O yüzden Şanlıurfaspor için biraz kritik e, serüvenler olacağı bir dönem ki zaten Şanlıurfaspor Giresunspor'u muhtemelen mağlup edecektir. Puanını yirmi yediye yükseltecektir ama Şanlıurfaspor için esas kritik nokta e, buradan sonraki kısım. Yani e, Giresunspor maçından sonra hep üst taraftaki takımlarla maçları var. E, Sakarya maçı var yanılmıyorsam, Bodrum maçı var, Eyüp maçı falan var. Yani o noktalarda biraz fikstürü zor Şanlıurfaspor'un ama ben bu haftayı e, Şanlıurfaspor'un galibiyetle kapatacağı kanaatindeyim. E, Şanlıurfaspor galibiyetle kapatarak puanını yirmi yediye yükseltecektir. Diğer bir maça geçelim. E, Ümraniyespor, Adanaspor. Ümraniyespor otuz puanda, Adanaspor yirmi yedi puanda, haftanın kritik maçlarından birisi. İstanbul'da oynanacak. Bu maçla ilgili temel yorumum e, maçın ben berabere bitecek kanaatindeyim. E, Ümraniyespor bu maçı kaybetmez. Çünkü yani eğer kaybettiği takdirde kendisi de düşme korkusunu yaşayabilir. O yüzden Ümraniyespor'un ben e, takım savunmasıyla bu maçtan puan ayrılacağı kanaatindeyim. Adanaspor için de bir puan açıkçası kötü sayılmaz e, İstanbul deplasmanından. O yüzden bu maç ben tipik beraberlik kokan bir maç gibi geliyor. Ümraniyespor Adanaspor maçı için temel düşüncem beraberliğe yakın bir maç olacak. Sakaryaspor Altay maçına gelecek olursak da handikaplı bir Sakaryaspor galibiyeti bekliyorum. Tabii ki e, kardeş takımın maçı, yani Sakaryaspor'la Göztepe kardeş takım. E, Sakaryaspor'la Altay tribünler arasında da tabii ki bu noktadan dolayı bir ezeli rekabet varmış gibi de bir durum söz konusu. Biliyorsunuz yani enteresandır. Altay geçtiğimiz yıllarda falan ligden düşme potasındayken bile üst taraftaki Sakaryaspor'a hep çelme takmıştır. Ee, bu yüzden hani kritik bir maç gibi görülebilir ama ben bu maçta öyle bir hatanın olacağı kanaatinde değilim. Zaten Altay'da artık şu saatten sonra herhangi bir çelme takma durumu da yok. Marco Paixão falan da ayrıldıktan sonra takımda hiç gol atma noktasında mahir bir oyuncu da kalmadı. Bu maçta handikaplı bir Sakaryaspor galibiyeti bekliyorum. Sakaryaspor olası bir Kocaelispor puan kaybında da haftayı üçüncü sırada bitirme ihtimali de ortaya çıkabilir. Ama yine şunu da söyleyeyim. Sakaryaspor'un da fikstürü zor. Ee, Yani gelecek hafta mesela Şanlıurfa'ya gidecekler yanılmıyorsam. O noktada Şanlıurfaspor'un da işi kolay değil. Bak, e, Sakaryaspor'un da işi kolay değil. Bakalım e, bu hafta sonuçlarında neler ortaya çıkacak bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.